Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar. Ee, bugün şöyle kayınvalidem hamur işi yapacak. Biz de yemeğe geldik. Hamuru falan yoğurmuştu zaten, hazırdı. Hemen yapmaya başlayacağız. Mayalı hamur değil mi?
He. İyice kabarmış.
Şöyle gözlemenin içine koyacağımız malzemeleri de hazırladık. Dur annem.
Ne oluyor be? Çiğ hamur yiyecek var kız.
Hamur yiyor.
Ha, bir şeyim değil. İkra Sen peynirli mi ya sucuklu mu?
Efendim? Ben sucuklu seviyorum.
Almila köydeyken ne diyordu? Salamlı isteyeyim diyor kurban olurum.
Şunu mu yaptın?
Evet.
Güzel olmuş. Bir de robot yapabilirsin.
Onu değişik değişik şeylere çevir İkra Gül. Eser işte.
Eymoş'un yeni araba çıktı.
Onlar hiç ilgilenmiyor ki dedesine top oynuyor. Pardon, araba sürüyor. Yumuşak olsun diye bu kadar da olsun demedik ya. Yumuşak.
Bezin hepsini alma bari. Temelli dura dura yumuşar.
Yok hiç olur. Özlü. Tez pişer, tez pişir pişirecek de. Gerçi şey büyük. Tavuk. Bir de bugün geciktiniz gelince ne olacak?
İşte çarşıya uğradık. Aslında evde Lego vardı da çok azdı. Oynuyordu. Allah da oynasın bari dedik.
Lego Lego diye işte el yüzüne bakmıyor.
Evde oynuyor ama.
Top aldattı onu. Top almışsın mı?
Hmm.
Telefon vermediğimiz için oynuyor.
Ha? Vermeyin işte. Sen de alma, sen de telefonu.
Ben almıyorum zaten.
Sen öğrencisin. Aslında tandırda kıyma olsaydı kıymalı yapardık ya yok.
İkra Gül.
Aslında İkragül uzun zamandır ıspanaklı gözleme istiyordu.
E var ıspanak da buzlukta. Olmaz öyle.
Çok yapış yapış olur.
Bir yıldır bir.
İstiyor musun? Çok mu istiyorsun?
Biz Ömer dayıma şey, annem ıspanaklı gözleme yapmıştı. Ömer dayıma onu götürmüştük.
He.
Bir tane yiyememişti.
Peki ama. O zaman biz Van'da mıydık?
Galiba.
Hmm. Daim hastanede yatıyordu herhalde o zaman.
He. Çok isterdim. Fazla yapaydı sen de yiyeydin.
Yediydin ya.
Çok azmıştı.
Yemedin mi? Ha tadına gitti. Azdı.
Yemişti yemişti.
Anan az yapmaz benim gibi.
Ama az da ya.
Hele yeter mi şuraya?
Gözleme yapmıyor ama börek yapıyor.
Şuraya yeter. Şurada dursun. Ben de hem hamuru buraya yıkayayım. Anam kolumun ağrısı hiç gitmiyor lan nasıl?
Şurada da. Ay iğnenin faydası olmadı mı?
Yok be.
Allah. Şurada da şöyle içini hazırladık. Çökelik, birazcık da üzerine kaşar peynir. Şurada da sucukla kaşar peynir var. Şuna biraz maydanoz doğrayacağım. Çay da kaynadı. Çay demleyek.
Bayağıdır hamur işi yapmıyor. Heh.
Ne ya? <laughs> Allah.
Gören de hep hamur işi yiyor sanar.
Ha, epeydir yapmıyorduk.
Arabaşı yine arada bir yapıyor.
Özellikle de gözlemeyi hiç yapmıyoruz uzun zamandır.
Malzeme yoktu ya. Kayla oruç geliyor.
He, o da doğru.
Hamur nasıl güzel olmuş. Şuna şuna şuna.
Hmm.
Yumurtalı gibi. Maşallah. Şuraya niye bitti?
Tava ısınmadı ya, o yüzden biraz ilki geç pişer.
Boşuna geçmesi değil ben koydum ha. Onu sıçratayım.
En son sileriz. Boşa niye siliyorsun? Yine olacak.
Yaş.
Yine olacak iyi de.
Siftah öyle oluştur. İkinciye
Yo, yine kızardı. Bu tavayı kızartıyor.
Bu tavadan bir de sana al bak.
Yağlıyorum üstünü.
Bu dursun, onu yağlama dur.
E niye?
Şunu yağla, ona işte koy.
Hı.
Şunu israf et. Demledin çay.
Hı hı.
İyi, eline sağlık.
Çevireyim mi?
Yok, kaparsın hiç. Ocak mı iyice devam ediyor ya?
Tava ısınmadı tava.
Acele ettik ya biraz. Servet benim acıktım mama diye. Biz zaten yiyecek.
Yo, biz çok geç kahvaltı yaptık aslında.
Şöyle kaparacak, ondan sonra çevirecek. Kızaracak. Çevir geçimi tek oğlum.
Ben de hemen yüzü baloncuk olmaya başladığı zaman çeviririm. Yani bu kadar uzun durdurmam kızarmasını.
Tava iyice kızmadın mı yavrum? Öyle de olur, böyle de olur. Yeter ki.
Tavanın içine girsin.
He. Koyun piştiler koy. Tek tek sonra olur.
İçine sıvı yağ koyacağım mı?
Hı hı. Yeter.
Onu yağlayalım.
Ocağımı değiştirdim bir de bak ben tersime neden geldi.
Hmm.
Şu taraftaydı büyük göz. Öbür ocağım bozuldu.
Ben eskiden hamur işi yaptığımda şöyle bazlamalarım hiç yuvarlak olmazdı biliyor musun? Seyit derdi ki niye senin bazlamaların yuvarlak olmuyor da <laughs> uzun oluyor.
Uzun tarlanın buğdayı ondan diyeydi. Öyle derdik önceleri küçükken biz öyle yapardık ha. Sünerdi bazı hani ağzı göz erteş merteş. Uzun tarlanın unu derdik. Gerçi bunları satın alıyor. Kilo Hangi tarlanın?
Sen buna yağ mı döktün? Dışına. Keşke dökmeseydin ya.
He. Az bir şey kız yapışmasın şu gibi. Güzel olur.
Pişi gibi oluyor yağ dökünce.
Yok yok altını şey ettim ilkini.
Şöyle pişirdiklerimizi de yağlıyorum. Video çok uzun olmasın diye e, hepsini çekmedim de hala yapmaya devam ediyoruz. Şöyle bir iki tane de sucukludan koy. Yeter şimdilik herhalde değil mi?
Hı hı. Şurayı yapacağım işte. Şu kalan hamur da sonra yapar.
He.
Zarar olmaz. Dur. Yavan gibi gider yağlara. Aspiratör yok ya. Hemen içeri işi gitti.
Ben sana ne güzel al demiştim şoktan. bin iki yüz liraya. Ma hazır vardı bir de.
Alamadık işte. Duruyor daha.
Şuradaki beyaz şey ne? Beyaz.
E al.
Ne kızım? Şu mu?
Ee,
Aman arkada şey elektrik var ya ona şey değmesin diye dayadım. Cereyan cereyan kablosu. Ocağı çözemedin ya kızım.
ne?
Babaannem burayı niye böyle yapmış diye. İki daha olur.
Orayı sil.
Çok yeme ondan, tamam mı oğlum?
Hı hı.
Mamadan ye bak bundan.
Hı hı.
Sevdin mi? Sevmedin mi?
Getir.
Servet hemen yiyor la sucuğu.
Hı hı.
Yiyecek mi oğlum? Ye ye. Ye ye. Ye oğlum. Niye? O zaman ilk yer.
Yok ben.
Sen mi yiyeceksin? Aferin sana.
Benim çok önemli
Ne? Kim var?
İşte
Dökme oralara dur. Orayı bir toparlayayım.
Döktüm dök.
Döktün. Döktün. İyi, düşün bayanı. Dur, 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 dur. Dede kızar.
Bana kış yok.
Sana kız yok. Niye sen nasılsın ki? Sana kız yok.
Ah. Ya.
Yavaş. Buna kızmak yokmuş. Yürü.
Tamam gel.
Hadi yallah. Bana kız yok. Çevirdin mi şunu?
Hı hı. Çökelikli olanlar bitti. Şöyle kalan beziyi de sucukluyla kaşarlı yapalım. Çay da hazır. Hemen bir sofrayı kurarız.
Yumurta kırmayayım mı?
Yok, kırma.
Yemez mi çocuklar?
Kaşar peynir koy onun yerine.
Servet yemeği yer, tek şarkı yemeği.
Hmm.
İşte. Nasıl sana pizza. Aslında üstü açık pişirsek pizza sanarlar.
He, öyle. Altına bir de salçalı sos tabii.
Yok, bu sıktıklarımı da ondan sıkacağım.
Ketçap mı?
Çocuğu kandırmıyor ne? He. Ketçap mayonez. Ketçap mı ketçap mı?
Sucuk zaten yağlı olur ya. Pek dökme ya.
Peynir sos.
Siyahta da nasıl belli oluyor?
Ne?
Mübarek un.
He.
Söyleyebilirsin, çekiyorum şimdi.
Ne söyleyeyim?
<laughs> Anlatıyordun ya.
Ne söyleyeyim de ne dinleyeyim demiştim. Ha, döküldü diyorsun ya ona.
He.
Dökülsün. Allah yenen yerden etsin. Şimdi en mutlu zamanın senin. Çocuklar dökecek, saçacak. Düzgün evden. Neye yarar düzgün ev? Ahacık bak, bir haşereyle gireyim. <laughs>
Çekirdek var mı?
Yok.
Kuşlara vereceğiz.
Ama beş. Beş.
Çekirdek yok oğlum maalesef.
Ya ama var var.
Tamam var da bir saat onu mu dökeceksin oğlum?
Evet.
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 Al. Sana sakız vereyim ya.
Ya hayır.
Evet evet ben çiğneyeceğim, ben çiğneyeceğim.
Hayır, iki tane yemekten sonra dur, şuna şaka yaptım. Ağzı gözü de hiç durmuyor.
Ya hadi hadi.
Sen nasıl yiyeceksin oğlum bu çekirdeği?
Kuşa verecekmiş, kuşa.
Ha.
Kuşa. Ama kuşa kuşa.
Al.
Kuşa. Kuşa. Ama ben.
Kimin kuşuna? O kuş kimin? İçine ettin gittin lafıma sözüm. Çocuklar kutluyken ev mutlu şen olur. Şimdi en şiirli zamanı bunların. Aha, arzumuna seydim. Biri sen aldı gitti. Arzu Yasin aldı gitti. Hadi.
Yasin mi Arzu'yu aldı gitti, Arzu mu Yasin aldı gitti.
Hangi, kim kimi dedim ki?
Arzu Yasin aldı gitti. Dedin.
He, Arzu Yasin aldı gitti. Sen de Seyit aldın gittin.
<laughs>
Allah mutlu mesut etsin. Şunu bir daha mı koysak? Şu bitti.
Sucuk bitti mi?
He, dört oldu.
Al canım içinden üç beş tane ne? Hepsini birbirine doldurdum. Bir tane bezin kalmış.
Yer gibi yesinler çocuklar.
Bir tane bezi ne yapacağım?
Şunu Seyit'im yer belki dur. Hı.
Yes, ya benim benim alle bitti.
İkragül hepsini mi döktünüz?
Gökte
Kız o güzel iyi çekildi haydi kız. Nasıl yemek olur baksana.
Evet arkadaşlar şöyle yaptık, bitirdik. Onda
Sonra
e, biraz daha hamur var. Onu da e, çekeceğim.
Al at al at al at.
Şimdi bunu yemeleri için yaptık hemen.
Sana deme gel kediye bak gel.
Yesinler, ondan sonra devam edeceğiz biz yapmaya.
Ya.
Mama ver gel.
Ne?
Mama. Sen
Gözlemeleri yaptık, yedik arkadaşlar. Şöyle az bir hamur kalmıştı. Onu da şöyle bazlama yapalım dedik. Yağlı bazlama.
kabar. Çevirme çevir. Bunlar da bak kabaracak.
Ramazan'ı da böyle yapsak da buzluğa atsak mı acaba ya? Hazır olur.
He, dördü de kesip de hemen mikroda ısıttım hiç taze gibi oluyor ki.
He vallahi.
Bazen öyle çocuğuna sen karamam. Daha önce de hazır olur. Bir iki gün dene. Batması doluyor hoş.
Ben zaten sürekli hamur yapmıyorum da. Genellikle yemek yiyoruz da.
Arada.
Kahvaltılık ya da. Yine de aynen yine de hazır olmuş olur.
Canınız isteyince arada.
Millet Ramazan'a köfte yoğuruyor, mantı dikiyor, tatlı yapıyor. Ramazan hazırlığı için. Biz hiçbir şey yapmadık. Geç daha zaman var ama.
Çünkü alsak da biz de hazırlasak iyi olur. Hayırlısı alır alır hepsi olur. Kız bu ne kız? Böyle değil de bunun daha bir incesini. Ben bunu sepete göre yaptım ya bayağı.
Hmm. Hiç fark etmez ki. Katmer gibi de olabilir. Böyle de olur.
He.
Yani ısıtıldığı zaman zaten yumuşacık oluyor yağlı şey.
Hafif böyle edip alıp atacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle bazlamalarımızı da yaptık, bitirdik. Şimdi bunları da birazcık Şimdi bunları da kesip birazcık buzluğa atacağız. Fazla oldu çünkü. Sonra yine ısıtır yeriz. Ee, lütfen kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar. Şöyle bakın.